Rıfat Serdaroğlu, aklıyla görebilmek. Devlet adamı dediğiniz kişi gözleriyle olduğu kadar aklıyla da görebilmelidir. Son yirmi üç yılı bırakın aklıyla görebileni, gözleriyle bile önündeki uçurumu göremeyen devlet adamı kılıklı beceriksiz siyasetçilerle geçirdik. Sonuç ortada. Toplumun çok küçük bir bölümü, paradan para kazanan, paraya tapanlar dışında herkesin varlıkları yarı yarıya uçtu gitti. Daha da fecisi, iktidar ve muhalefet partileri yöneticilerinin ihanet içinde olduklarını, emperyalist eşkıyaların küresel çetenin elemanı olmaktan utanmadıklarını gördük. Oluşturdukları ihanet alayı ile Türk milletini çökerttiklerini sanan bu hainlerin neredeyse zil takıp oynamaya başladıklarını görüyoruz. Bu defa başarmak üzereyiz. Kimse kıpırdayamaz. Asker, polis, yargı, bürokrasi bizim emrimizde. En ufak kalkışmada herkesi ezer geçeriz diye düşünüyorlar. Unuttukları şu, bu yıkım planı benzerleriyle ilk defa üzerimize gelmiyorlar. Bu yobaz ve hain takımını Türk milleti defalarca yendi. En son Sevr'de kafalarına geçirdiğimiz boktan planlarını unutmuş görünüyorlar. Selanik'te bir yetim, bir Mustafa Kemal mandacıları darmadağın etti. Türk milleti şimdi yeni Mustafa Kemal'lerini hazırlıyor. Ama bu defa daha sertini, daha acımasızını hazırlıyor. Yüz yıllık bu hesap bu kez kökünden görülecek. Bu kez hainlerin ihanet tohumlarının, ihanet ocaklarının kökü bir daha yeşermeyecek şekilde kurutulacak. Aziz Türk milleti, bu zavallılar o kadar aptallar ki kendi geleceklerinin hangi tarafta olduğunu bile bilmiyorlar. Sanıyorlar ki bu defa emperyalistler kazanacak ve din eksenli bir devlet kurup bunu da Türkler, Kürtler, Araplardan oluşan bir federe yapıya dönüştürecek. Halbuki küresel çetenin hedefi Türkiye'de ulus devlet ve üniter yapıyı yıkıp bölgede ikinci İsrail olacak devleti kurup yeraltı yerüstü zenginliklerimizi, en önemlisi de su kaynaklarımıza sahip olmaktır. Ne gözleriyle ne akıllarıyla görmekten aciz bu yobazlar bilmelidir ki, mollalıkla, devrim muhafızlarıyla, Baas ile, ihvancılık ile, tarikat ve cemaatler ile emperyalizme dayanamazsınız. Dininizi, imanınızı, namusunuzu, çocuklarınızı ancak milli devlet, üniter yapı, cumhuriyet ile koruyabilirsiniz. Neoliberalizmin iflas ettiği, küresel çetenin azgınlaşıp her yere saldırdığı bu dönemde ayakta kalmanın yolu budur. Kimse eşeklik etmeye kalkmasın. Sizin sahte dinciliğinize de, mezhepçiliğinize de, etnikçiliğinize de, uşaklığınıza da başlatmayın. Kurtuluş Türk devletidir. Milli bütünlüğümüzdür. Laik, demokratik, sosyal hukuk devleti, Atatürk ilke ve devrimleri ve güçlü Türk ordusudur. Sağlık ve başarı dileklerimle Rıfat Serdaroğlu.